Hepinize merhaba. Bugün İzmir Marşı'nı müziksiz olarak işaretlerini göstermek istiyorum sizlere. Hemen başlayalım. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir demek için L el yapıyorum. Bu L eli aşağıya doğru çeviriyorum. İşaret parmağım aşağı bakacak şekilde geliyor ve bunu belime koyuyorum. İzmir demek. İzmir'in dağ demek için de bir elim açık, avuç içim aşağıya bakıyor. Diğer elimle yukarı doğru çekiyorum. Dağ demek. Dağlarında çiçek. Elim bu şekilde açıyorum çiçeği. Kokluyormuşum gibi. Çiçekler açar. Altın demek için de baş ve işaret parmaklarım birleşik. Biliyorsunuz buna damla el diyoruz. Soldan sağa doğru hafifçe çekiyorum. Altın, güneş. Güneşte kırık üç yapıyorum elimi bu şekilde. Başımın yanında hafifçe döndürüyorum. Güneş. Altın, güneş. Orada, o yerde demek. Sırma, elimi böyle hafif pençe gibi yapıyorum. Omzumun üzerine koyuyorum. Ee, sağ elinizi kullanıyorsanız sol omzunuza koyuyorsunuz. Sol elinizi kullanıyorsanız sağ omzunuza koyuyorsunuz. İşaret dilinde sağ el, sol el diye bir şey yok. Hangi elinizle rahatsanız o elinizi kullanırsınız. Ama bu işareti bu şekilde, yani sağ elimizle yapıyorsak sol omzumuza koymamız gerekiyor. Sırmalar saçmak. Aynı zamanda bu paşa olarak da kullanılıyor. Ee, saçıyoruz. Sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmak, ellerim şu şekilde hafif pençe pozisyonu. Birini öne birini arkaya çeviriyorum. Bozulmuş düşman. Düşman da elim yumruk, kolum bu şekilde duruyor ve indiriyorum aşağıya. Düşman demek. Düşman. Bozulmuş düşmanlar yel gibi, yani rüzgar. Rüzgar gibi gibi kaçar. Kaçtık. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Yaşamak, kolum bu şekilde duruyor. Diğer elimle de kademeli olarak yukarı doğru birkaç kere vuruyorum. Yaşamak demek. Yaşa Mustafa Kemal demek için de e, işaret parmağımla gözümün altına dokunduğum zaman Atatürk demek bu. Burada da onu kullanıyorum. Atatürk. E, yaşa Mustafa Kemal Paşa. Yine bunu buraya koyuyorum. Yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Ad demek için de bir elim açık, diğer elim T el ve bir kere avucumun içine vuruyorum. İsim ad demek bu. Adın yazılacak. Yazmak, yazıyorum damla elimle. Yazılacak mücevher demek için M harfi yapıyorum. Taş yapıyorum. Mücevher taşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İkinci bölümde İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir yine İzmir'in dağlarında oturmak. Kırık üç yapıyorum iki elimi de. Bu şekilde aşağı bakarken yukarı doğru Oturuyorum. Oturdum, kaldım. Yumruklarla kalmış gibi yapıyorum. Kaldım. Kendimi de gösteriyorum. Şehit olanları deftere yazdım. Asker yapıyorum ve ölmek yapıyorum. Şehit olanları birden fazla olduğu için gösteriyorum. Olanları defter. Ellerim kapalı açıyorum defterimi. Deftere yazdım. Yine kendimi gösteriyorum. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz, yalnız anlamında. Yalnız yavruları, çocukları, birden fazla olduğu için gene çocukları, çocukları bağrıma bastım. Ee, bu şekilde şimdi e, size güzel sesimle bunu tekrardan göstermek istiyorum. Ee, <laughs> biliyorum güzel değil ama beni dinlerseniz çok mutlu olurum. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. otuz Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça